Buraya kadar kaçabilirsin işte. Ha Tarık, sana şimdi bir fotoğraf göndereceğim. Yüz tanıma programında fotoğraftakinin kimliğini çıkarın. Ama acele olsun. Ha bu arada adamımızın doktor olma ihtimali yüksek. Aramayı ona göre filtreleyin. Ben şimdi fotoğrafı yollayacağım. Görüşürüz.
Sametciğim beklettim seni, kusura bakma. Hadi gidelim.
Estağfurullah hocam. Ali Asaf! Aradığımız adamı buldum.
Buldun mu?
Dur bekle anlatacağım. Ah.
Dikkat edin. Dikkat edin.
Ah.
Uzak durun, uzak durun.
Bomboş o da çarptı kaçtı manyak.
Tamam, tamam. Samet. Hemen sedyeyle boyunluk getiriyorsun. Tamam mı? Ambulansı da ayarla. Bu hastane yeterli gelmeyebilir. Bizim hastaneye gideceğiz. Hadi acele et.
Peki hocam.
Duyabiliyor musun beni Çetin? Tamam, yorma kendini. Konuşmaya çalışma, zorlama kendini. Hadi acele edin, hadi! Hadi!
Hocam geldim.
Gel. Boyunluğu ver. Boyunluğu ver.
Evet.
Boynu sabitle. Yavaş, sarsma.
Peki hocam.
Zorlama kendini Çetin. 3 dediğimde alacağız, tamam mı? Sarsmak yok. 2, 3.
Güzel.
Örtü.
Ver.
Hocam.
Hemen ambulansı alıyoruz.
Peki hocam.
Hadi gidelim.
Doktor yaşayacak mı?
Acil müdahale gerekiyor ama elimizden geleni yapacağız, merak etmeyin. Arkadaşlar, hadi siz de bu tehlikeli yerde durmayın. Dağılın. Dikkat edin. Samet dikkat edin. Samet! Çekil, çekil. Bırak! Çetin. Çetin. Siz ne yaptınız sanıyorsunuz ha? Ne bakıyorsunuz boş boş, sedye getirsenize. Hazırlayın hemen hastayı.
Durumu ne?
Nasıl oldu kaza? Araç dışı TK. Olay yeri koma skoru 12. Yolda solunum aresti oldu, entübe ettik. Şu anki Glasgow'u 3.
Hastanın yolda bilinci kapandı.
Daha doğrusu bizim yüzümüzden kapandı.
Ne demek bizim yüzümüzden kapandı?
Karabucak'ta sağlam sedye lüks demek. Hasta sedyeden düştü, başını yere çarptı. Hadi çocuklar, hadi acele edin, hadi. Dikkat et. Gelin çocuklar, eldiven ver hemen.
Steteskop.
Hemen bir ünite kan getirin buraya çabuk.
Solunum sesleri her iki tarafta da iyi.
Başında aktif kanaması var. Kanamayı derhal durdurmamız lazım. Sponge ver, sütür hazırla.
Evet hocam.
Al bunu. Serum fizyolojik.
Hazır hocam.
Kalbi hala düzensiz. Tansiyonu düşüyor. Ultrasonu getirin buraya hemen.
Temiz sponge. Sıvılarını hemen arttırın. Dopamin dozunu da kilo başına 10 mikrograma çıkartın.
Tamam hocam.
Sponge.
Karnında serbest sıvı var. Tomografiyi alalım mı hocam?
Tomografiye gidecek kadar stabil değil.
Ne yapacağız? Muhtemelen iç kanaması var.
Evet. Sinan Bey'e haber verin. Ameliyata girecek. Ameliyathaneyi de arayın, hazırlasınlar. Hadi.
Tamam hocam.
Sponge versene.
Çetin beni kaçıran manyağın kim olduğunu bulmuştu. Karşıdan karşıya geçerken bir anda bir kamyon geldi, ezdi geçti.
Kaza değildi diyorsun yani.
Emin ol değildi hayatım.
Ne istiyor peki? Ali Asaf'ı değil de çevresindekileri öldürmeyi seçiyor. Bu durumda hastane tehlikede mi bilmek isterim.
Çok kan var.
Kanamanın kaynağını bulamıyorum.
O manyak durmayacak. İstediğini almadan durmayacak.
Hastanın basıncı düşüyor.
Ben sizin yerinizde olsam abdominal aorta kelepçe takardım.
Dalağı paramparça. Başka bir yer kanıyor gibi.
Evet, kanama başka yerde. Bağırsaklara bakın.
Mezenter arter kanaması var. Ben bağırsaklara bakayım, siz dalağı alın.
Tamam. Hemşire hanım, bana serbest bağlama ve writing lütfen.
Boşuna uğraşmayın bence. Zaman kaybediyorsunuz. Adam zaten ölecek. Ve sen yapayalnız kalacaksın. Tıpkı benim gibi. Bakalım o zaman da bu kadar iyi bir insan olabilecek misin?
Hep bir adım önümüzde. Sanki bizimle dalga geçiyor.
İşte bu yüzden Çetin'in kurtulması lazım.
Çünkü sizden daha akıllı. Metz makası.
Makas.
Hiç öyle bakma. Üstelik adam Ziya Nur'un oğluysa
Babamın benden başka yaşayan bir oğlu olsa bilirdik Sinan Bey. Benim babam öz oğlunu insanlardan saklayacak bir adam değildi.
ikimizin de babalarımız hakkında bilmediği çok şey var. Asaf. Kase.
Kase.
Hayatta da böyle yapacaksın. Kanayan yeri bul, kes ve at.
Cidden eğleniyorsunuz değil mi?
Tahmin bile edemezsin.
Eğlenmeniz bittiyse hastanıza dönün. İşinizi yapın.
Ben klempi tutuyorum. Siz bağlamayı yapabilirsiniz.
Olur. Bana hepsi uyar. Kanama durdu.
Basınç yükseliyor.
Hadi işimizi bitirelim de hastayı yoğun bakıma alalım.
Babamın katili de olsa kocamdan vazgeçmem diyorsun ha? Eylül Hanım. Selim abi geç kaldın. Hastayı kapatıyorlar.
İyi iyi. O manyağa bir kurban daha vermeyi kaldıramazdık.
Karı koca efsane bir iş çıkardılar aşağıda. Hayran kaldım vallahi. Çok uyumlular.
Birbirleri için yaratılmışlar da ondan. Biraz klişe gelecek belki ama hani onları anca ölüm ayırır derler ya. İşte bu ikisinin ilişkisi öyle bir şey.
Evet. Neyse ben hastalarıma bakayım.
Senin de bu huyunu seviyorum Sultan. Kendini işinle kanıtlamaya çalışıyorsun.
Demek sizi sadece ölüm ayırır ha. Ayırsın o zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.